Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir Hollanda videosu ile karşı karşıyayız. Hollanda videosu nereden çıktı derseniz eğer, beni sık sık takip ediyorsanız Hollanda'da doğduğumu, büyüdüğümü biliyorsunuzdur umarım ve bu bağlamda benden pek çok defa Hollanda hakkında bir şeyler söylenmem rica olundu. Hollanda videoları istenildi ve buna tabii ki ben de sizleri çok sevdiğim için bir karşılık göstermek istedim. Bir Hollanda serisi geliyor, geliyor olacak arkadaşlar. Zaten halihazırda bir Hollanda eğitim sistemi videosu var. Hollanda okumak isteyenler, Hollanda'nın eğitim sistemi merak edenler için o videoya zaten halihazırda gidebilirdiniz, bakabilirdiniz, izleyebilirdiniz. Fakat çok daha genel bir şekilde biraz daha Hollanda'nın yaşam biçimini e, detayına inmek için bir video e, serisi hazırlıyor olacağım. E, Hollanda'nın artıları, eksileri hakkında konuşuyor olacağız. Hollanda'daki alım gücü hakkında da konuşuyor olacağız. Fakat bugünkü videoda aslında en baştan başlamak istedim. Birisi Türkiye'den Hollanda'ya gittiği takdirde, tatil için olabilir, çalışmak için olabilir, taşınıyor olabilir birisi. Türkiye'den Hollanda'ya gittiği zaman göze neler çarpıyor olacak, ilgiyi neler çekiyor olacak, bunları aslında sizlerle bugünkü videoda madde madde paylaşmak isterim. Umarım e, keyifli bir video olur. Keyfe ek olarak da umarım faydalı, bilgili e, bir video olur. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. E, Birinci madde Hollanda'nın çok kompakt olduğu ile alakalı. Ne demek? Şimdi Türkiye'de her şey aslında çok büyük mesafe olarak bakarsak çok zaman alıyor. Mesafeler upuzun. Hollanda tabii ki bu böyle değil. Şehirler genellikle çok daha küçük, çok daha üst üste bütün her şey inşa edildi. Çok kısa mesafelerden bahsediyoruz. Yürüyerek, kimi zaman bisikletle, en fazla toplu taşımayla işinizin yüzde doksanını halledebilirsiniz diyebilirim. Ve bu sebepten dolayı Hollanda'da aslında pek çok kişinin ehliyeti dahi yoktur ve ehliyeti almaya da düşünmüyorlardır. Maddiyattan dolayı değil, hani gerek yok, niçin araba alalım ki derler e, ve hani Türkiye ile kıyaslarsanız aslında arabanın olmazsa olmazlardan bir tanesi olduğu bir ortamı düşünürseniz eğer, Hollanda'nın çok büyük olan şehirlerinde dahi e, pek çok kişinin ehliyeti dahi yoktur. E, çünkü kompakt dediğim gibi sadece şehirler değil, Hollanda e, aslında bir ülke olarak da gayet küçük bir ülkedir ve bu sebepten dolayı da toplu taşımayla pek çok işinizi görürsünüz. İkinci maddeden bahsedersek eğer, bu aslında bir klişedir ama bir o kadar da aslında göze çarpacak olan şeylerden bir tanesi. Hollanda gerçekten dümdüzdür arkadaşlar. Bir aslında ne kadar kuzeye giderseniz o kadar düz olur. Güneye doğru İndikçe e, bu sefer biraz daha yükseklikler, alçaklıklar, e, tepeler e, biraz daha göze batıyor olacaktır. Çünkü Belçika'ya yaklaşıyorsunuzdur. Bu sefer gerçekten sadece kum değil, bu sefer toprak, bu sefer tarihten beri aslında fizyolojik olaylardan ötürü yükseklikler, alçaklar göze çarpıyor olacaktır. Ama onu kenarda bırakırsanız Hollanda gerçekten dümdüz, hani hiçbir şey inşa edilmemiş olsa aslında bir taraftan diğer tarafı görebileceğiniz düzeyde arkadaşlar. Bunun sebebinin e, eğer derine inersek tarihten beri aslında Hollanda'nın meydana gelmesi Almanya'nın nehirlerinin atıkları üzerine aslında Hollanda'nın inşa edilmiş olması. Bundan sonra da Hollanda kendisi denizden, yani bu sefer alan kurutmasıyla birlikte e, inşa edilmesini bunun üzerinden sürdürmesinden ötürü tabii ki Hollanda'da böylece dümdüz oldu ve bu da aslında bisikletlerin yaygın olmasının arkasındaki sebeplerden bir tanesi. Çok rahat çünkü inişler çıkışlar çok fazla yok. Eğer İstanbul'u biliyorsanız hani İstanbul'daki inişler çıkışlar insanı öldürüyor. E, ama Hollanda'da bu böyle kesinlikle değil. Üçüncü olarak sizlerle konuşmak istediğim şey trafik. Bu aslında pek çok defa bana da sorulan bir şey. Yani Hollanda'dan gelen birisi olarak Hollanda'nın ve Türkiye'nin trafiğini karşılaştırırsam nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Arkadaşlar, Hollanda'nın trafiği çok daha sabırlı insanlardan ibaret. Türkiye'de birisi hemen arkana yaklaşır, selektörler, işte kornaya basmalar vesaire. Hollanda'da durum böyle değil. Çok daha sabırlı insanlardan ibarettir. Trafik çok daha sakindir, çok daha düzenlidir. Bir insan ne zaman sola geçeceği bellidir. Ee, yani gerekli mekanizmaları bunun için kullanır. E, yavaşlar, ondan sonra e, sol işaret lambasını kullanır. Ondan sonra yavaş yavaş sola geçer vesaire. E, sabırlı olmasıyla birlikte ve düzenli olmasıyla birlikte bu da tabii ki insanın Hollanda'da araba kullandığı zaman, başka şekilde trafiğe dahil olduğu zaman da çok daha rahat olmasını tabii ki sağlıyor. İnsan çok daha az yoruluyor. Bunlar bence Hollanda'nın trafiğinin çok büyük artıları. Kornayı aşağı yukarı hiç duymazsınız. Kornayı duyduğumuz zaman da aa bak Türkiye'yi hatırladık deriz. Ee, bu da çok ilginç bir şeydir. Ee, hız konusuna e, gelirsek, e, Hollanda'nın çok bariz hız kuralları vardır. E, Türkiye'ye kıyasen e, biraz farklıdır. E, otobanın pek çok e, yerinde e, limitler yüz ya da yüz yirmi ya da yüz otuzdur. Duruma göre e, bu değişir. yüz otuz maksimumdur. Şehir içi ellidir. E, şehirler arası da altmış ya da seksendir. Ee, ve bu hız kurallarına genellikle uyulur çünkü cezalar çok fecidir. Bu geceler cezalarda çarptırılmamak için e, hız kurallarına, genel olarak trafik kurallarına uyulur arkadaşlar. Kurallara e, kurallara uyma, uyma hoşlarına gittiklerinden ziyade cezalara çarptırılmamak içindir arkadaşlar. Devam edelim trafikten bir sonraki konuya geçelim. O da e, Biraz alım gücüne değinmek istedim bu konuda arkadaşlar. Hollanda'da gıda kıyasen, Türkiye'ye kıyasen, hani euro bazında baktığınız takdirde tabii ki alım gücü mesela bu konulara şu an girmek istemiyorum. Bir sonraki videolarda giriyor olacağız ama gıda kıyasen biraz daha pahalıdır Türkiye'ye göre. E, teknoloji ise e, biraz daha ucuzdur euro bazında. Şöyle düşününüz. Bir akıllı telefon aldığınız zaman Hollanda'da euro bazında bile Hollanda'da çok daha ucuzdur. Bir iPhone örnek veriyorum, eğer bin euro ise Hollanda'da, Türkiye'de bin üç yüz euroya denk geliyordur. Ama gıdaya baktığın zaman gıda gerçekten kıyasen daha ucuzdur. Buradaki aslında biraz bir genelleme çekmek gerekirse, Türkiye'de eğer bir şey ithal edilmiyorsa ya da oran itibariyle ne kadar az ithal ediliyorsa o zaman kıyasen de Türkiye'ye göre daha ucuz oluyor. Bu hem kurun tabii ki çok fazla uçmuş olmasıyla birlikte e, tabii ki bundan kaynaklı. Çünkü e, kur uçması tabii ki iş gücünde kıyasen daha ucuz olması anlamına geliyor. Ve bu da tabii ki maliyetlerin daha düşük olması ve fiyatların da daha ucuz olmasına yansıyor. Beşinci konumuza geçelim arkadaşlar. O da Hollanda'nın her tarafında bisiklet var. Gerçekten acayip bir şekilde göze batıyor. Ben bile hani Hollanda'da doğmuş büyümüş olmama rağmen Türkiye'den döndükten sonra yani bisikletli gördüğüm zaman evet hatırladık, Hollanda'dayız diyorum yani. Yani park alanlarında bisikletlerin olması, kaldırımda bisikletlerin park edilmiş olması, istasyonda binlerce bisikletin gerçekten park edilmiş olması yine aynı şekilde ve trafikte de tabii ki aktif bir şekilde her tarafta bisiklet olması, bisiklet alanların olması ve siz de araba kullanırken bisiklete dikkat ediyor olmanız, bunların hepsi tabii ki çok acayip bir şekilde göze çarpıyor. Yine bisikletlerin bu kadar yaygın olmasının sebebi de tabii ki Hollanda'nın kompakt olması, bisikletle gerçekten çoğu işinizi halledebiliyor olmanız ve Hollanda hükümeti de tabii ki bunu teşvik ediyor. Çünkü daha yeşil, daha sürdürülebilir bir ortam tabii ki yine bisiklet aracılığıyla mümkün oluyor arkadaşlar. Pek çok şehir merkezi hatta ve hatta e, bisikletleştiriliyor. E, arabalar girmesi engelleniyor. Ya yaya girebileceksiniz ya da bisikletle girebiliyorsunuz. Devam edelim arkadaşlar. Hava e, yine aynı şekilde çok göze batan şeylerden bir tanesi. Havadan kasıt da aslında hava durumu yağmurludur, bulutludur. Bilhassa denize ne kadar yaklaşırsanız ki zaten e, Hollanda'nın doğusuyla batısının arasındaki mesafe en fazla iki yüz kilometre gibi bir şey. Yani çok fazla aslında hava durumu değişmiyor. Batıyla doğu arasında, kuzey ve güney arasında. Zaten kuzey de denize e, kıyı, batı da keza aynı şekilde. Bu sebepten dolayı aslında çok bariz bir şekilde bir deniz iklimi e, hakimdir Hollanda'nın her tarafında. Ve bu da bayağı yağmurlu, e, genellikle yazın basık bir hava olması e, ve bulutların da pek çok defa e, en iyi arkadaşınız olması anlamına geliyor. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar.
Marketteki fiyatlar bayağı gözüme çarptı. Alım gücü açısından değil, e, gördüğüm rakamlar açısından. Nasıl yani derseniz, ya aslında açıklaması biraz zor. E, ama şöyle kolaylaştırayım. Şimdi Türkiye'de enflasyon bayağı yüksek. E, ve yüksek olması tabii ki fiyatların bayağı artmış olması anlamına geliyor. Ve böylece mesela Türkiye'de sıfır ile on T L arasında çok fazla ürün görmez olduk. Daha doğrusu azalır oldu. Ama Hollanda'da pek çok şey, bırakın sıfır ile on arası, mesela bir ile iki euro arasında, bir ile üç euro arası. Yani pek çok gördüğünüz rakamlar bir euro on kuruş, bir euro elli kuruş ya da iki euro yirmi kuruş vesaire. Ama Türkiye'de sekiz T L, altı T L, dokuz T L, kimi zaman on iki, on beş, on dokuz T L gibi rakamlar görmek e, çok alıştığımız bir şey oldu ve bu da gerçekten insan çok acayip bir şekilde gözüne batıyor arkadaşlar. Karşılaştırmak da daha zor oluyor aslında. Hollanda'da bir ve bir buçuk gördüğünüz zaman diyorsunuz ki ya çok fazla fark yokmuş, elli kuruş diyorsunuz. Halbuki öyle değil. Biri diğerine kıyasen yüzde elli aslında daha pahalı olmuş oluyor. Ama Türkiye'de on ve on beş gördüğünüz zaman göze bayağı battığı için on ile on beş arasındaki başka bir ürünü mesela aramaya çalışıyorsunuz. Bir sonraki konuya geçelim. Eee Sokakın, sokakların görünüşüne bakarsanız, nasıl göründüğüne bakarsanız arkadaşlar, çok göze batan şeylerden bir tanesi ise yeme yerlerinin, yeme içme yerlerinin Hollanda'da Türkiye kıyasla gerçekten çok daha az olduğu. Türkiye'de hani çarşıda dolaştığın zaman her tarafta yeme içme yeri var, kahve içme yerleri var, lokantalar var vesaire. Hollanda'da bu çok daha azdır. Oran itibariyle yeme içme bünyesinde olmayan dükkanlar, mağazalar vesaire çok daha fazladır. E, Kimi zaman ararsınız yani nerede kahve içebilirim, nerede yemek yiyebilirim diye. E, Türkiye'de gerçekten aşağı yukarı her tarafta bir yeme içme yeri vardır ve kaliteli yeme içme yerleri vardır. Yine Hollanda'da da kaliteli yeme içme yerlerini bulmanız için yine daha fazla efor sarf etmeniz lazım. E, yine şunu da belki söylemek gerekir. Hollanda'da yeme içme yerleri hepsi aşağı yukarı bir ortalamanın etrafındadır. Böyle çok olağanüstü farklılıklar yoktur. Yine fiyatlarda da çok fazla olağanüstü farklılıklar yoktur. Yine Türkiye'de de çok daha fazla farklar olduğunu söylemek mümkün. Çok çok ucuz, çok çok pahalı olan yeme içme yerleri ve bununla birlikte kalitenin de baya baya oynuyor olduğu mekanların olduğunu söylemek mümkündür. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Hollanda'da Türklerin çokluğu gerçekten insanın gözüne batıyor. Yani bunu da söylemek gerekiyor. Yani her tarafta Türk var, Türk mekanları, Türkler ve Türklerin de tabii ki Türklere hitap eden kuruluşlar. Bu çay kahve içme yerleri olabilir, çay ocakları, bu bir cami olabilir, bu konsolosluklar vesaire olabilir vesaire. Yani çok, o kadar çok Türk var ki ve o kadar çok Türklere hitap eden e, Hatta Türklerin sahibi olmadığı bile e, mekanlarda Türklere hitap eden o kadar çok ürün vesaire var ki e, yani insan Hollanda'dayken mesela Rotterdam gibi bir şehirdeyken mesela gerçekten yani Hollanda Türkiye'yi özlememesi gayet doğal oluyor. Çünkü küçük bir Türkiye'de zaten yaşıyor olduğunu e, söylemek gerçekten mümkün yani. Tabii ki her taraf böyle değil. Eğer Hollanda'nın e, daha e, muhafazakar köylerine vesaire gittiğin zaman o zaman belki bir tane bile e, Hollanda, Türk e, bulmayabilirsiniz. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Yabancı oranı yine insanın gözüne e, çarpan şeylerden bir tanesi. Hollanda'da çok yabancı uyruklu insan var. E, bunların kimileri çalışmak için geldiler, kimileri göç etmişler, hatta hala göç ediyorlar, kimileri mülteci, kimileri de Hollanda'nın eskiden beri hani sömürdüğü ülkelerden Hollanda'ya gelme hakkına sahip olan insanlar, dolayısıyla sömürgecilik üzerinden hani göç etmiş olan insanlar ve bu da aslında Hollanda'ya zenginlik katıyor. Hollanda'da genellikle yabancı uyruklu insanları e, kabul etmiş ve e, kendi vatandaşı olarak görmüş olan bir ülke. E, evet, son senelerde biraz aşırı sağın Hollanda'da da daha fazla bariz bir şekilde ortaya çıkmasıyla birlikte yabancı uyruklara, uyruklu insanlara karşı bir düşmanlık olsa da e, yine de bence Avrupa'da e, bu konuda en iyi yaşanabilecek yerlerden bir tanesi Hollanda olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçiyorum. on birinci konumuz e, siyaset. Beni Türkiye'de en rahatsız eden konulardan bir tanesi siyasetin her tarafta olması. Herkes siyaset konuşuyor öyle ya da böyle ve bunu nazik, e, güzel, işte tatlı bir şekilde değil de baya baya düşmanca, kavga edercesine bir siyaset konuşuluyor. Hollanda'da bu böyle değildir arkadaşlar. Zaten biraz bir kere partiler hakkında aşağı yukarı hiç konuşulmaz. Konuşulursa insanların partilerinden bağımsız bireysel hataları hakkında konuşulur. Ee, ya da bir konu vardır, e, siyasi bir konu ve bunun hakkında konuşulur. İşte şu konu hakkında böyle böyle şöyle şöyle yapmak gerekir vesaire. Ama yine partilerden, sağdan, soldan vesaire bağımsız bir şekilde konuşulur. Ve bu her zaman için Hollanda bağlamında hoşuna, hoşuma giden şeylerden bir tanesi olduğunu söylemem gerekir. E, Türkiye çok politize olmuş e, bir yer ve yani <laughs> beni çok rahatsız ettiğini söylemem gerekir. Ee, bir sonraki konu e, mağazalar konusu arkadaşlar. Aslında mağazaların işleyiş ile alakalı. Mağazalar çok daha erken kapanır e, Hollanda'da e, ve e, pazar, yani çokça erken e, kazanırdan e, e, kapanırdan kastım. E, mesela saat beşte pek çok mağaza kapanır. Bazıları istisnai olarak dokuza kadar açık kalır ama dediğim gibi istisnaidir. Pek çok mağaza beşte kepenkleri e, indirir. Pazar günleri e, kimi beldede mesela hiç açılmaz mağazalar. Kimilerinde açılır ama mesela on ikide açılır, beşte yine kapatır.
E, çünkü pazar tabii ki biraz da Hollanda'nın geleneğine bakarsanız Hristiyanlık geleneğinden gelmesiyle birlikte pazar günü bir dinlenme günü olduğundan dolayı böyle bir şeyin olduğunu da e, söylemek kesinlikle mümkün ve A V M'lerin de çok daha az olduğunu aslında söylemek mümkün Hollanda'da. E, Türkiye'de çok A V M var. Hollanda'da da A V M var ama A V M sistemi çok daha az, bazı eski A V M'ler var ve bunlar çok iyi işlemiyor. Yeni bir tane mesela A V M yapıldı Hollanda'da. Baya baya reklamı, işte pazarlaması vesaire yapıldı. Ama bu A V M'de bu sefer bence Türkiye'deki A V M'nin yerini tutmuyor. Ee, Hollanda'da genellikle e, mağazalar, e, bir mağaza sokağının olması, işte mesela atıyorum İstiklal Caddesi gibi öyle bir sokağın olması ya da sokaklar toplulukları mesela olması moda gibi düşününüz ve burada insanların gezip alışverişlerini yapması gibi e, olarak düşünmekte fayda var. Bir sonraki konumuza geçelim. Ee, bir Hollandalı'yı tarif etmek gerekirse e, belki bu da ilginç bir şeydir. Hani pek çok insan e, şaşırabilir bazen Hollandalılarla bir etkileşimde bulundukları zaman, irtibata geçtikleri zaman. Arkadaşlar Hollandalılar daha bireysel bir toplulukturlar. Onun için bazen biraz soğuk olarak algılanabilirler ama çok tatlı insanlardır. Yani eğer tanıdığınız zaman Hollandalıları. Tabii ki hepsi değil ama her Türk'ün de cana yakın olduğunu söylemek pek mümkün değil maalesef. Hollandalılar çok direkttirler. Bir şeyi hani evirip çevirmezler. Ya acaba şöyle falan değil yani. Direkt söylerler pat yüzüne. Bu da insanları pek çok defa şaşırtabilir. Hatta bazen saygısızca hani algılanabilir ama e, kasıtları kesinlikle kesinlikle o değil. E, öyleler yani ve öyle de onlara kabul etmek gerekir. E, kurallar konusu e, çok önemli arkadaşlar Hollandalılar için. Hollandalılarda kural neyse o. Genellikle o kurallar ya acaba şöyle yapsak, acaba böyle yapsak, şöyle olur mu falan. Bunun gibi şeyler, yani eğer bir kural yazılıysa, bir metni varsa ve gerçekten kuralsa, hatta bazen yazılı değilse bile herkesin bildiği bir kuralsa o zaman o kurala kesinlikle ve kesinlikle uyulması gerekir. Bir tane bunlardan mesela çok net olan şey e, vaktinde gelme olayıdır. Hollanda'da vaktinde gelirsiniz, dakiksinizdir. Geç kalma gibi e, şeyler ancak ve ancak çok iyi bir sebebiniz, mazeretiniz varsa söz konusudur. Ve bu da beni Türkiye'de yine çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi. E, Türkiye'de maalesef dakiklik önemli bir şey değil. İnsanların e, e, yani anlaşmayı ezip geçtikleri e, pek çok defa gördüm ve pek çok defa maalesef kendim de tecrübe ettim. Çok kızdığım bir şeydir arkadaşlar. E, Eğer belli bir saate anlaştıysanız o saatte orada olunuz. Bu karşılıklı saygıdan ibarettir. Bu sebepten dolayı vakitte orada bulunur. Yoksa birisi neden sizi beklesin? Siz o kişiden daha kıymetli, daha önemli biri misiniz ki başkasını bekletiyorsunuz? Bu gibi şeyler bu sefer tabii ki ee, konuşulması gereken şeylerden bir tanesi. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Yine tatlıya bağlayalım işi. Ee, Hollandalıların yaşam tarzlarına bakarsanız az çok benzeri yaşam tarzları var. Ve bunun sebebi de çok çok zengin ve çok çok fakir Hollandalılar olmaktansa Hollanda sistemi insanların bir ortalama e, e, yaşam düzeyinin etrafında e, yaşamalarına e, e, doğru tasarlanmış. Şöyle düşününüz, bir ortalama maaş vardır. O ortalama maaşın mesela en fazla iki katını kazanırsınız aşağı yukarı. Pek çok kişi en fazla bir medyan maaşından bahsedersek, mesela atıyorum net iki bin euro gibi bir meblağdan bahsedersek aşağı yukarı Hollanda'nın tümü o iki binin en fazla iki katını kazanır. Yani en fazla dört bin civarında bir meblağ kazanır mesela. E, yine en fakiri de o iki binin e, bayağı yakınında olur yani işte bin beş yüz olur, bin yedi yüz olur vesaire. Ee, çok çok fakir Hollandalı yoktur. Çünkü fakir olduğu zaman sosyal destekler, sosyal ödenekler, işte kira yardımı, sağlık sigortası yardımı bu gibi şeyler olur. Çok çok zengin Hollandalı yoktur. Çünkü vergi sistemi çok zengin olmasını enge-, e, e, olmanızı engelliyor. Bu sefer vergiler de artıyor. İşte aldığınız sosyal ödenekler, haklar vesaire azalıyor. Nihayetinde herkes aşağı yukarı aynı parayı aldığından dolayı Ee, yaşam tarzları da baya baya benzeri oluyor. Tabii ki fakirler de var Hollanda'da. Hatta sokakta yaşayanlar da görüyor olacaksınız. Ama genelleme yine yapmak gerekirse Hollandalıların yaşam tarzları baya baya birbirlerine benziyor arkadaşlar. Bir sonraki konuya geçelim. on altıncı konuya gelmişiz. Ee, umarım, e, yorulmamışsınızdır, e, bu noktaya gelene kadar. Bir sonraki konumuz, e, biraz yemek ile alakalı. E, Hollanda yemek kültürü ile alakalı. Hollandalılar arkadaşlar evden işe, e, yemek götürürler. Evde, e, ekmeklerini hazırlarlar, elmalarını, işte muzlarını vesaire hazırlarlar. Onu işe götürürler. Bazen çorba, e, götürürler. E, cup soup denilen, e, işte bir poşetin içerisinde olur, sıcak suyun içine dökerler. Onu mesela vesaire. Evden işe götürürler. İş yerinde yemek yemek adeti çok fazla yaygın değildir. Zaten mesela Türkiye'deki gibi işte şirketlerin, e, yemeği karşılaması, ödemesi, yemek kartları falan bu gibi şeyler hiç hiç yaygın değildir. Buna ek olarak, e, Hollandalılar yani evdeki yaşamlarını düşünürseniz bazen sıcak yemeklerini bile pas geçerler. Yemek, e, tabii ki biraz da geleneksel açıdan bakarsanız Hollandalılar için önemli ama biraz da e, sıcak yeme, e, yemek kavramı, e, bazen pas geçilen, işte ekmek yiyiniz o da yeterli vesaire deyilen ve ayıp gözüyle de bakılmayan şeylerden bir tanesi. Çünkü Hollandalı ailelerde eğer hem erkek hem kadın çalışırsa, e, çok fazla zaman bazen olmuyor. Olmadığı için de çocuklar da genellikle çok daha mesela hani, e, sorumluluk sahibi bir şekilde çok daha hani kendi işlerini yapabilecek şekilde yetiştirdikleri için Ee, bu sefer hani kendi yemeğinizi kendiniz halledin ya da bir şey sipariş edin ya da ekmek yiyin yani bu akşam ne olacak ki gibi söylemler pek de garibinize kaçmaması gerekir.
Ee, bir ek, burada bir parantez açmak gerekirse Hollanda'da çok öğün yerler arkadaşlar. Ee, sabah yemeği, şey sabah kahvaltısı ve akşam yemeği tabii ki vardır ama arada bir de işte sabah onda, işte öğlen on ikide, öğlen üçte vesaire e, bir şeyler atıştırırlar. Küçük porsiyonlar ama çok yerler. E, sabah kahvaltısından e, işte bu öğlen üçteki öğüne kadar hepsi küçük küçük öğünlerdir. Akşam yemeği genellikle biraz daha fazladır. E, bu da e, belki bir Türkiye'ye kıyasen biraz daha farklı olan bir şey olarak adlandırmak gerekir. Arkadaşlar bir sonraki konumuz İngilizce konusu. Biliyorsunuz Türkiye'de hani çok tartışılıyor İngilizce. Hani İngilizcenin yeterli olup olmaması tartışmalardan bir tanesi. E, Hollanda'da aşağı yukarı herkes İngilizce biliyor. Ha çat pat ha çok iyi. Tabii ki kişiden kişiye değişiyor ama herkes derdini anlatacak kadar İngilizce biliyor. Ve gerçekten belki de toplum olarak İngilizce bilen toplumlar arasında belki de en iyi İngilizceyi bilen toplumlardan sayılması gerekir. Tabii ki birinci dili İngilizce olmayan toplumlar, toplumlardan bahsediyorum. Tabii ki bir İngiltere'de bilinen kadar iyi değildir Hollanda'daki İngilizce ama herkes size yolu tarif eder. Bir şey sorduğun zaman size yardımcı olur vesaire. Ve bu da tabii ki sadece İngilizce bilip de işte Hollanda'ya gidip iş aradığınız zaman daha rahat bir şekilde iş bulabilmenizi sağlıyor olacaktır. Bazen mesela e, markettesinizdir ya da bir yerde kahve içiyorsunuzdur. Kasaya gidersiniz. Ödemenizi yapmak istersiniz ve kasadaki kişi sadece sadece İngilizce bildiğini bile denk gelebilirsiniz. Şaşırmamanız gereken bir şeydir. Baya baya İngilizce üzerinden ilerlemiş olan bir toplum olarak saymak gerekir. Bu da tabii ki bazı tepkiler de bazen doğuruyor. Acaba Hollandacayı çok fazla mı ikinci plana atıyoruz? İşte yeterince Hollandacaya izin şey önem verilmiyor mu acaba? İngilizce çok mu fazla abartılıyor gibi tartışmalar bu sefer Hollanda'da e, sürdürülüyor. Son olarak sizle konuşmak istediğim şey arkadaşlar kredi kartı. Diyeceksiniz ki ya Hollanda gibi bir ülke, değil mi? Yani küresel, e, yani bütün dünya açılmış olan, e, aşağı yukarı her tarafta Hollandalı görebilirsiniz tatile gittiğiniz zaman mesela. Böyle bir ülkede kredi kartı yaygındır dersiniz. Çünkü kredi kartı çok yine global bir şey. İşte Amerika'dan biraz işte bütün dünyaya yansımış olan işte e, küresel bir şey yani. Ama değil. Hollanda'da kredi kartı çok fazla işinize yaramayacak. Debit kart e, Hollanda'da işleyen şeylerin bir tanesi. E, Hollanda'da en çok işleyen kart. Yani sizin normal mevduat e, kartlarınızdan Maestro kartları, bazen Visa kartları ama kredi kartları gerçekten çok büyük sıkıntı. Pek çok yerde geçmiyor. Onun için Hollanda'da ya e, Maestro kartınız olsun, yurt dışında kullanmaya açık ya da e, nakit götürmeyi unutmayınız euro olarak. Arkadaşlar sizlerle paylaşmak istediklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi ilerideki e, videolar Hollanda'nın artıları, eksileri ve Hollanda'daki alım gücü hakkında oluyor olacak. Hollanda videolarını bir seriye bağlıyor olacağız. Bazen araya başka videolarda e, sokuşturabilirim ama e, bu Hollanda videoları bir seriye bağlayacağız. Söz veriyorum. Çünkü size de soru sormuştum tabii ki Hollanda hakkında neleri merak ediyorsunuz diye. Bu soruları teker teker yanıtlıyor olacağım. Sağlıcakla kalınız, kendinize çok iyi bakınız. Uzun ara sonrasında tekrar bir arada olmak beni de heyecanlandırdı açıkçası. Umarım sizi de heyecanlandırmıştır. Ee, yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.